İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu AlpNavruz güzel paylaşım etti. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Başarılı oyuncu sevgilisi Sıla Türkoğlu ile muhteşem paylaşımları sevenler için Instagram hesabında paylaştı. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.